Değerli arkadaşlar, herkese selamlar. Umarım iyisinizdir. Bu videomuzda Kastamonu Üniversitesi'nin yayınlamış olduğu memur alımları hakkında sizlere bilgi aktarmış olacağım. İlan tarihi otuz bir sıfır üç iki bin yirmi iki, müracaat başlangıç tarihi yine otuz bir sıfır üç iki bin yirmi iki, son müracaat tarihi ise on dört sıfır dört iki bin yirmi iki tarihine kadar sizler başvurunuzu yapabileceksiniz arkadaşlar. Bunların dışında da ilanlar gelmeye devam edecektir. Muhakkak diğer tüm atamalardan, ilanlardan haberdar olmak için bildirimleri aktif hale getirmeyi ihmal etmeyiniz arkadaşlar. Öncelikle başvuru şartları hakkında sizlere bilgi vermek istiyorum arkadaşlarım. İhtiyaç halinde vardiyalı çalışma düzenine uyum göstermiş olmanız lazım. Herhangi bir sosyal güvenlik kurumundan emekli ve yaşlılık aylığı almıyor olmanız gerekiyor. Bunun dışında askeri ilişkiniz bulunmayacaktır. Adaylar aynı ilan dönemi içerisinde özel şartların taşıdığı sadece bir ilana başvuruda bulunabilecektir arkadaşlar. Peki hangi dallarda alımlar mevcuttur? Tabloya isterseniz tek tek bakmış olalım arkadaşlarım. Temizlik hizmetlerinde görev almak üzere ve şoför, bunun dışında yine temizlik hizmetleri, yiyecek içecek hizmetleri, bakım onarım, yine bakım ve onarım, yine bakım ve onarım temizlik, onarım ve temizlik, bunun dışında yine farklı yerlere bakım ve onarım temizlik, koruma ve güvenlik görevlisi alımları mevcuttur bunların dışında. Koruma ve güvenlik görevlisinde yine ön lisans mezunu olmanız şartı vardır. P doksan üç puan türünden en az elli puana sahip olmanız gerekiyor ki başvurunuzu yapabilirsiniz arkadaşlar. Diğer koruma ve güvenlik görevlisinde yine aynı şekilde P doksan üç puan türünden özel güvenlik ve koruma programından mezun olmanız gerekiyor ki başvurunuzu yapabilirsiniz arkadaşlar. Bunun dışında teknisyen alanları mevcuttur. Bilişim teknolojisi, ahşap teknolojisi, makine teknolojisi, bunun dışında elektrik elektronik teknolojisi ve makine teknolojisi gibi dallardan mezun olmanız gerekiyor ki sizler teknisyen alımlarına başvuruda bulunabilirsiniz arkadaşlar. Lütfen diğer tüm süreçten ve ilandan haberdar olmak için bildirimleri aktif hale getirmeyi ihmal etmeyin. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın arkadaşlar.